Muhsin önünde boşluk var. Derinlemesine süper bir gol. Bak Berat Mustafa bir kez daha iyi döndü. Aktardı pası kaleciyle karşı karşıya. Golü buluyor. Okan. Ceza alanı için nefis bir gol. Karşı kafa vuruşu dışarıya. Yakın mesafe Mustafa. Furkan taç kazandırdı baskıyla takımına Okan. Okan yerde penaltıyı verdi karşılaşmanın hakemi. Ufuk penaltıyı kullanacak, işaret geldi. Ufuk topu ağlara gönderiyor. Berat yetişti son çizgide. Çevirdi içeriye. Kaleci kaçırdı elinden. İkinci pozisyon ve gol. Yasin attı. Şut şansı, sert bir vuruş direkt.